Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bakın sadece 10 dakika kalabileceğim.
Nasıl isterseniz oturun. Bir şey içer misin?
Hayır istemiyorum.
Bakın size olan duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum.
Nasıl anlatacaksanız anlatın dedim ya, sadece 10 dakika.
Peki peki. Sizden hoşlanıyorum. Hem de ilk gördüğüm günden beri.
İyi de ben size nişanlanmak üzere olduğumu söylemiştim.
Ben de aynı durumdayım ama sizi gördükten sonra düşüncelerim değişti.
Benim değişmedi ama.
Bakın ben size tek bir şey söyleyeceğim. Siz bana hayır deseniz bile ben sizden başkasıyla beraber olamam.
O sizin sorununuz.
Desene düğüncüsünüz.
Hayırlısıyla kardeşimi bir evlendirsem. Ondan sonrası kolay. Bir anam bir ben geçinir gideriz.
Ee, ondan sonra da sen bir yuva kurarsın.
İnşallah. Ama biliyorsun anamı yalnız bırakamam. Önce onu kabul edecek bir kız bulmak lazım.
Fazla vaktimiz yok.
O sizin sorununuz dedim ya.
Bırakın inat etmeyi. Yarın kesin cevabınızı bekliyorum.
Ben size cevabımı verdim. İyi günler.
Neyin var Gül? Çok durgunsun.
Niye olacak oğlum? Çalışmanın verdiği yorgunluk.
Defalarca söyledim çalışma diye. Beni dinlemiyor ki.
Öyle konuşma abi. Sizlere yük olmak istemiyorum.
Nasıl söz öyle ya? Sen ve anam rahmetli babamın emanetisiniz bana.
Öyle ama abi.
Öylesi böylesi yok. Üçümüzden başka kimimiz var bizim? Evin erkeği de ben olduğuma göre ben sorumluyum sizlerden.
Ben şikayetçi değilim ki halimden.
<laughs> Canım kızım benim. Zaten hiç şikayet etmedin ki bugüne kadar.
Hayırlısıyla şu düğün işi olsun. Evinin kadını olduktan sonra bol bol dinlenir. Değil mi Gül?
Hı hı. Tabii abi.